Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Şubat Çarşamba günü. Açtım fincanınızı oğlaklar. Şöyle görün siz de. Birilerine çok üzülüyorsunuz siz. Karşınızdaki kişiye, bu oğlunuz mu, kızınız mı, sevdiğiniz mi, her kimse çok üzülüyorsunuz. Dimdik ayaklarınızın üstünde durmanız herkesi şaşırtacak. İki damla gözyaşı dökmüşsünüz. Teker teker emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Eşinizle siz bir iş gibi bir şey kurabilirsiniz. Yeni bir projeler çıkartabilirsiniz. Ama en size destek olacak gene eşiniz olacak. Ama bu tarafta baktığım anda aile hayatınız birinizin hiç iyi değil. Çok güzel bir zaman geçireceksiniz. Arkadaşlarınızla mı gideceksiniz? Ailenizle mi gideceksiniz? Gideceğiniz yerler mükemmel ötesi. Gelmek istemeyeceksiniz gittiğiniz yerden. Havalar biraz ısındığı anda yollarınız çok olacak sizin. Gözünüz artık hiçbir şeyde kalmayacak. Yenilgiyi asla ve asla kabul etmeyeceksiniz. Size çok yüksek düzeyde bir iş teklifinde bulunacaklar. O da size güvendikleri için bu aile dostlarınız da olabilir. Yani sizin nasıl çalışmalarınızı biliyor, nasıl bir ortaya iş koyduğunuzu biliyor ve işinize çok düşkün ve sadık olduğunuzu bildiği için bu teklif size gelecek. Yoksa yani işi sallayan tiplerden olmuş olsanız zaten bu teklif size gelmeyecek. Çalışma sistemini bildiğiniz için. Ama çok yüksek bir parası da olacak. Müdür olarak mı çalışacaksınız yoksa daha yüksek bir yerde mi çalışacaksınız, ama aldığınız para hem kendinizi geçindirecek hem de kenara köşeye para atacaksınız. Eğitime çok düşkün olmayan bir hanenizde birileri var. Yani eğitime doğru ilerlemeyecek gibi. Yani çok ısrar ediyorsunuz, çok baskı yapıyorsunuz ama ticaret kafası var bende diye açık açık söyleyecek. Yani ben ticaret yapmak istiyorum diye. Yani orta yol bulacaksınız artık. Aranızda bir anlaşacaksınız.
Siz güçlü oldukça asılmış suratları daha çok fazla görmeye başlayacaksınız. İyi olmuş, güzel olmuş, daha fazla Allah daha fazla versin inşallah diyeceklerine asılmış o suratları malınız mülkünüz çok oldukça, kariyeriniz iyi ilerledikçe o asılmış suratları göreceksiniz. Ben olamadım başkaları zirveye çıkıyor diyor ama emek yok. Kim çalışırsa o zirveye çıkar. Yani çalışmaya bağlı. Bir şehir dışından size teklifler gelecek. Değerlendireceksiniz ailenizle beraber. Dibinizdeki kişinin para için sustuğunun farkındasınız. Siz çalışıyorsunuz ama para için sustuğunun farkındasınız. Sevginin olmadığını biliyorsunuz. Ama bir türlü de ayrılamıyorsunuz. Hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Bir takım elbise gibi bir şey alacaksınız ama işinizden dolayı da olabilir bu. Ayakkabı, çanta, takım elbise. Çok fazla böyle muhabbetini ciddiye almadığınız bir kişi var. Yani aradığınız cevapları vermediği için birazcık gıcık olmuşsunuz. Samimiyetinin olduğunu da düşünmüyorsunuz o kişinin. Hem de akraba mı, tanıdık mı, akrabanızın akraba bağlarınız mı var ama samimiyetinin olmadığına inanıyorsunuz. Sizi kandırmaya çalışacaklar maddi ya da manevi ama duvara toslamış gibi olacaklar. Her konuda bir önleminiz var. Sizi bir borçtan kurtaracak bir erkek yüzü çıktı. Elinizden tutmuş, düştüğünüz yerden kaldırıyor.
Sanki ellerinizi açmışsınız, dua ediyor gibisiniz. Sizi ısrarla bir yere çağıracaklar ama yani var bunda bir şey diyeceksiniz ama ya tesadüfmüş gibi eski sevdiğiniz, eski eşiniz ya da birisi gelecek oraya. Ya da gittiğiniz zaman onu karşınızda göreceksiniz. Bir arkadaşınızın gözünü açacaksınız. Yani görmediği bir şeyleri göstereceksiniz ona. Çok uzun süreli olmamış evliliğiniz. Evlenmişsiniz. 3 yıl 4 yıl kalmışsınız, terk edilmişsiniz. Bütün sorumluluk size kalmış. Bütün her şey size kalmış. İmza atmaya gidiyorsunuz. Bir yere imza atmaya gidiyorsunuz siz. Öyle bir evlilik yapacaksınız ki çok memnun olacaksınız. Yani her iki tarafta çok anlayışlı, herkes birbirine ayak uyduracak kadar mükemmel olacak. Hayatı boyunca hiç çalışmamış bir erkek yüzü çıktı. Sanki gayrimenkuller çok fazla, kira gelirleri çok fazla ve yiyip içip geziyor gibi. Aileden şanslı. Sanki böyle bir işiniz olacak ama üstünüzde böyle bir kıyafet var, forma gibi. Güvenlik görevlisi gibi, bekçilik gibi bir kıyafet giyeceksiniz. Bu sizin işiniz olacak. O belirsizlikler kalkacak hayatınızdan. <clears throat> Çok mükemmel yerlere geleceksiniz. Size bir zarf ya da bir mektup ya da davetiye geliyor. Kendi yaptıklarınızdan bazen çok pişmanlık duyuyorsunuz. Aşırı bir pişmanlığınız var.
Evlenmek istediğini söyleyen bir genç var hanenizin içinde ama ortada düğün parası yok. Birkaç ay sonra artık ayarlayacaksınız o parayı. Yaza doğru bir düğün yapacaksınız. Niyet var, evlenme niyeti, ortada para yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.